Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız, Türkiye'de herhangi bir bankada bir hesabınız varsa, Türkiye'de borsada hisse senediniz varsa, Türkiye'de emeklilik sigortasından, bireysel emeklilik yani özel emeklilik sigortasından maaş ya da para alıyorsanız, Türkiye'de eviniz, arabanız, tarlanız, yazlığınız, katınız, yatınız varsa lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü Eylül ayı itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti sizin bazı bilgilerinizi, hepsini değil, yaşamış olduğunuz ülkeye verdi. Hangi bilgileri verdi? Geride kalan iki bin yirmi dört yılının bilgilerini verdi. Peki bu konu nedir? Sizin için herhangi bir sorun oluşturacak mı? Sizin Türkiye'deki bilgilerinizin verilmesinin amacı nedir? Bunların hepsini tek tek bu yayınımızda konuşacağız. Onun için lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Sizden bir ricam var. Hala bu kanala abone olmadıysanız lütfen videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız. Ücretsizdir. Yeni bir video yayınladığımda önce siz haberdar olacaksınız. Gelişmeleri, haberleri buradan takip edeceksiniz. Bunun yanı sıra bana bu konuyla şimdi biraz sonra anlatacağım konuyla ilgili çok sayıda soru geleceğini biliyorum. Geçmişte yapmış olduğum videolardan dolayı bana soru sormak istiyorsanız biraz sonra anlatacağım konuyla ilgili beni Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Facebook'tan takip edebilirsiniz. TikTok'tan takip edebilirsiniz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından beni takip ettikten sonra sorularınızı gönderebilirsiniz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Türkiye O E C D yani Dünya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye olan yüz sekiz ülkeyle sekiz yıl önce bir anlaşma yaptı. Yapılan bu anlaşmaya göre eğer kişi yurt dışında yaşıyor, ikametgahı yurt dışındaysa ama Türkiye'de bir banka hesabı varsa, banka hesap bilgileri Türkiye tarafından yaşamış olduğu ülkeye bildiriliyor. Bu bildirimler her yılın Eylül ayında bir önceki yıla ait otuz bir Aralık tarihine, yani bir önceki yılın otuz bir Aralık tarihi, yani dokuz ay sonra, yani dokuzuncu ay olan Eylül'de bildiriliyor. Hangi bilgiler Türkiye tarafından bildiriliyor? bin doların üzerinde herhangi bir bankada bir hesabınız varsa bu bilgiler yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na yani vergi dairesine bildiriliyor.
Sizin hesap hareketleriniz bildirilmiyor. Ne demek hesap hareketleri? Diyelim ki Türkiye'de sizin bir hesabınız var. Buraya emekli maaşınız yatıyor olabilir. Kiracınız vardır, kira yatırıyor olabilir. İşte birinden alacağınız vardır, buraya para yatırıyor olabilir vesaire vesaire. Bu hareketler bildirilmiyor. Bildirilen konu şu. otuz bir Aralık tarihinde bankada hesabınızda kaç para olduğu ve bu hesaptan bir faiz geliri elde ettiyseniz bu bilgiler veriliyor. Yani hesabınıza o para yatırıldı, bu para yatırıldı diye detay yok. otuz bir Aralık tarihinde, yani yılın son gününde bankada kaç paranız varsa bin doların üzerindeyse bu bildiriliyor ve almış olduğunuz faizler bildiriliyor. Bankada altın hesapları var biliyorsunuz. Bankadan fiziki altın değil ama altın satın alabiliyorsunuz. Gram hesabı yapılıyor. Banka üzerindeki altın hesapları da bildiriliyor. Bankada kiralık bir kasanız var diyelim. Kiralık kasalar bildirilmiyor. Çünkü kasanın içerisinde ne olduğunu sizden başka hiç kimse bilmiyor. Onun için bir bildirim yok. Bir diğer önemli konu arkadaşlar. Türkiye'de emeklisiniz diyelim, emekliliğiniz bildiriliyor mu? Hayır, bildirilmiyor. Bir diğer önemli konu. Sizin Türkiye'de bireysel emeklilik sigortanız var diyelim. Yani B E S kısa adı, bireysel emeklilik sigortası. Bunun primlerini her ay ödüyorsunuz diyelim. Bu bildirilmiyor. Ama siz bundan her ay bir para alıyorsanız, yani emekliliğinizi tamamladıysanız ve para alıyorsanız ya da toplu bir para aldıysanız o yıl içerisinde bu bildiriliyor. B E S, karıştırmayın normal emeklilikle, bireysel emeklilik sigortası normal emeklilikte bildirilmiyor. Devam eden poliçe ödemeleriniz B E S'teki, yani bireysel emeklilik sigortasında bunlar da bildirilmiyor. Altını çiziyorum. Bir diğer önemli konu. Çok çok önemli. Benim Türkiye'de evim, yazlığım var, arabam var, işte miras kaldı, tarlam var vesaire gibi gayrimenkulleriniz bildiriliyor mu arkadaşlar? Türkiye tarafından herhangi bir şekilde eviniz, arsanız, tarlanız, yatınız, katınız, arabanız bildirilmiyor arkadaşlar. Altını çiziyorum. Bu anlaşmanın içeriğinde gayrimenkullerin bildirilmesi diye bir şey söz konusu değil. Kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye bu anlaşmaya imza atmasının gerekçesi şu. O E C D, yani Dünya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye olan ülkeler toplandılar. Dediler ki kara parayla mücadele kapsamında şeffaflık adına biz yurt dışında yaşayan ve Türkiye'de ya da diğer ülkelerde hesapları olanlar birbirine bu bilgileri versinler dedi. Bana göre Türkiye bu anlaşmayı yaparak yanlış bir adım atmıştır. Bunun Türkiye Cumhuriyeti'ne zararı var, faydası yok arkadaşlar. Bugün Türkiye dışında yaklaşık on milyon vatandaşımız yaşıyor. Bunların yüzde ellisinin Türkiye'de banka hesabı olduğunu düşünürsek bu miktar, bu paralar Türkiye ekonomisinde dönüyor demektir. Ama bundan sonra pek çok kişi bana göre, umarım yanılıyorumdur, hesaplardaki paralarını alacaktır diye düşünüyorum. Değerli izleyicilerimiz, her yılın Eylül ayında bir önceki yılın bilgileri veriliyor dedik. Bir de şu konuda sizleri uyaracağım bu gayrimenkullerle ilgili. Sosyal medyada görüyorum. Birileri diyor ki sizin Türkiye'deki mal varlıklarınızı gizliyoruz, önlem alın diyorlar. Böyle bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sizin mal varlıklarınızı yani gayrimenkullerinizi zaten bildirmiyor. Gelin bunları gizleyelim diyenler de yalan söylüyor arkadaşlar. Mal varlığı gizlemek diye bir şey yok arkadaşlar. Özellikle bir tane avukat var. Bu avukat yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın paralarını alıyor. Vatandaşın başına bir şey geldiğinde de tehdit ediyorlar. Diyorlar ki eğer bir daha bizi ararsan seni yaşamış olduğun ülkedeki maliyeye şikayet ederiz diyorlar. Hem vatandaşın parasını alıyorlar hem de tehdit ediyorlar. O nedenle paranızı, pulunuzu, yok mal varlığınızı gizliyoruz falan gibi söylemlerde bulunanlara asla vermeyin arkadaşlar. Takdir sizin. En doğrusunu siz bilirsiniz. Şimdi bazı vatandaşlarımızın Türkiye'deki mal varlıkları yaşamış oldukları ülke tarafından biliniyor. Nasıl? Herhangi bir şikayet olduğunda kıymetli izleyicilerimiz, el altından yasa dışı bir şekilde bu vatandaşlarımızın Türkiye'deki evi, arsası, tarlası vesairesi Türkiye'deki bazı satılmış avukatlar tarafından o ülkenin konsolosluğu vasıtasıyla ele geçiriliyor. Yani konsolosluk avukatlara para veriyor, el altından bu işleri yaptırıyorlar. Bazı satılmış kişiler de maalesef vatandaşımızın bilgilerini veriyorlar arkadaşlar. Bunlar var, biliyorum. Geçmişte Hollanda'da yaşayan bir vatandaşımız bana ulaşmıştı. Benim işte rahmetli babamdan dedi ki Yozgat'ta bir tane tarla kaldı dedi. Beş para etmez dağın başında bir yer. Ankara'dan bir tane avukat konsolosluk vasıtasıyla tutmuşlar bunu. Geliyor kendi bu tarlasının olduğu ilçeye bir tane emlakçıya diyor kaç para yapar diyor. İşte örneğin bir lira bile etmeyecek yere diyor ki işte burası bin lira yapar. Bir kağıt yaz diyor. Adam yazıyor, kaşeliyor, parasını alıyor tabii o emlakçı. Bu, bunun değeri bu kadardır diyor.
Tabii belli ki avukat bir tapu dairesinden bir tane hokkabazı ayarlamış. Bilgilerini de alıyor. Götürüyor, dosyaya koyuyor, konsolosluğa veriyor arkadaşlar bunu ve bu vatandaşımızı daha sonra yaşamış oldukları yerdeki belediye çağırıyor. Gel bakalım diyor, bak diyor senin böyle bir yerin var, belgeyi gösteriyorlar. O da diyor ki beş para etmez bir yer. Benim rahmetli babamdan kaldı, ne ekilir ne biçilir, dağın başındaki bir yer. Yok diyorlar, bak bunun ekspertiz raporu burada diyor. Ekspertiz raporu dediği de bir tane emlakçı arkadaşlar kafasına göre parayı alınca yazmış. Bu vatandaşımız sosyal yardım alıyordu. Sosyal yardımını kestiler. Para cezası kestiler bir de üstüne. Evet. Böyle olaylar oluyor arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. Ama şu konuda sizi uyarıyorum. Diyelim ki Türkiye'de geçmişte bir paranız vardı ya da halen var. Arkadaşlar korkmayın. Ne yapacaklar? Paranın tamamını alacaklar. Ne yapacaklar? En fazla ufak bir vergi ödeyeceksiniz. Bana göre bu da yasa dışı. Almanya başta olmak üzere özellikle vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu yerlerdeki ülkeler vatandaşın parasına vergi adı altında çökmeye çalışıyor. Bu para için zaten vatandaş Türkiye'de vergi ödüyor. Çifte vergilendirme denilen bir anlaşma var. Almanya her şeyi halletti. Vatandaşın Türkiye'deki parasına göz dikti. Fransa, Hollanda, İsveç gibi ülkeler. Vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu yerlerdeki ülkeler. Türkçe meali bu. Vergi dairelerinden vatandaşlarımıza mektup gidiyor. Gel bakalım izahatta bulun deniliyor. Vatandaş anlatıyor, inanmıyorlar da. Pek çok kişi bana özellikle Instagram hesabımı takip edenler ulaştılar. Sorularını sordular, cevaplamaya çalıştık. Yani vatandaşın parasına bu Avrupa ülkeleri başta olmak üzere çöküyorlar arkadaşlar. Türkiye'nin bu anlaşmadan geri adım atmasını bekliyoruz. Bu anlaşmanın bizim vatanımıza, Türkiye Cumhuriyeti'ne bir faydası yok. Evet değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda bu çok çok önemli olduğunu düşündüğüm otomatik finansal bilgi paylaşımı konusunu ele aldık. Bununla ilgili bana sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Ve bunun yanı sıra bizim sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan da bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı bekliyorum. Tek tek tüm yorumlarınızı, sorularınızı okuduğumu biliyorsunuz. Gecikmeli de olsa hepsine tek tek cevap veriyorum. Çünkü her gün binlerce yorum geliyor, soru geliyor. Hepsine yetişmemiz mümkün olmuyor. Bu konuda da anlayışınızı rica ediyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte güzel, sağlıklı, mutlu yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.